Merhaba sevgili geekler. Bugün burada Yiğitcan Erdoğan, Can Türkdoğan ve ben Ömercan Güldal toplandık. Flash ve Arrow dizisini bilenler zaten tahmin ediyordur, biliyordur. Bilmeyenler arasında da bilenler olacağını tahmin ediyoruz biz. Legends of Tomorrow diye bir dizi başladı. Legends of Tomorrow diye bir dizi başladı dediğime bakmayın. Tabii ki aylardır biliyorduk geleceğini ve ilk bölümünü izledik ve düşüncelerimizi sizle paylaşacağız.
Yeah.
En basit, en temel soruyla başlamak istiyorum. Diziyi nasıl buldunuz?
Ben beğendim açıkçası. Cancığım.
Ben de çok eğlendim. Keyifliydi ya dizi. Hakikaten benim beklediğimden daha çok şey verdi bana dizi şu anda. Sündürülecek bir şey yapmadılar. Tabii daha ilk bölüm. O yüzden genel olarak dizi hakkında ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama iyi başladı.
Flash ve Arrow'da hep yan karakterler olduğunu, hatta bazılarının ezik büzük gereksiz karakterler olduğunu daha önceki bölümlerimizde söylediğimiz tiplerden oluşan bir ekip bu. Fakat bu bölümü izleyince hala onları ezik büzük gereksiz buldunuz mu, yoksa diziyi acaba sırtlanıp götürebilecekler mi? Ne diyorsunuz?
Ya şimdi benim kanaatim şu yönde. Bu karakterlerin hepsi belli bir derece kendi dizilerinde hayranlar tarafından sevilen ama esas karakterle yerinden edemeyecek kadar da çok sevilmeyen karakterler ya. Yani herkes Captain Cold'u çok seviyor ama kimse Cisco'nun yerine Captain Cold gelsin istemiyor ya.
Hı hı.
Bu karakterleri toplayıp dizi yaptıkları görünce ben bayağı böyle geri dönüşüm kutusu falan gibi bir şey zannettim diziyi.
<laughs> Değil mi? Hakikaten.
Yani öyle bir şey geliyor, anladın mı? Hani fazlalık şey gibi yani, hurda eskici, anladın mı? Hani böyle fazlalıklarınızı alırız abi hani şeklinde. Ama şöyle oldu. Dizi sonra dedi ki evet dedi, biz ezikleri aldık. Yani fazla siz yani plot bu.
Bunu plot bir kere buraya verdi ve o bence çok başarılıydı ya.
Aynen öyle. Çok başarılı bir twist bu arada. Yani Rip Hunter geldi, bunlara dedi ki aa aslansınız. <laughs> Sonra bir baktı ki ya bunlar bütün Arrow Flash evreninin en ezikleri olduğu için oradalarmış yani, anladın mı?
<laughs>
Ki çok da takdir ettim. Ama tek bir şeyim var, merakım var bununla ilgili. Atom'un bununla ilgili kaygıları vardı.
Hı hı.
Arrow'da işlediler. Felicity'ye söyledi işte ağlan öldüm, kimse yasımı tutmadı. Hiçbir şey yani hiçbir şey de değiştirmemişiz falan filan gibisinden. Eyvallah ama diğerlerine de böyle bir iki kelam belki, yani tamam suçluları geçiyorum. Onların zaten hayatlarını şey yapmaya gerek yok ama yani iki kelam da işte Sera öyle bir laf edebilirdi. Hawkgirl'le Hawk, yani bu arada Hawkgirl'le Hawkeye da nasıl Hawkman pardon. Yani 4000 yıllık yaşamlarını hiç zamanla etki etmemiş, o da ayrı bir mesele de yani.
<laughs> Son bu reenkarnasyonlara etki etmemiş demek istediler herhalde.
O evet.
Yani son 4 20 206 207.si loser yani <laughs> 206 tane çok loser.
<laughs> Evet, belli ki öyle.
207 bartender falan işte yani.
Barista barista.
Barista işte, bartender demiş. Ya şöyle, onların asıl orada olma nedeni aslında Vandal Savage'ı yok edecek iki karakter olması. O yüzden iki tanesini ben ayrı yerde tutuyorum.
Ha doğru diyorsun, onlar ezik değil.
Evet, o ikisi ezik değil ya.
Onlar evet.
Hani onları bir tek onlar öldürürse adamı, herif gerçekten ölüyor.
Doğru.
Onun dışında adamın küçücük yerde toz parçası bile kalsa canlanıyor dediler.
Burada bizim favorimiz, yani ekip olarak zaten imzamız sayılır ama retrospektif bir şekilde Arrow Flash dizilerine gömmek istiyorum.
Yani o tozu, Vandal Savage'ın oluşturduğu tozu orada öyle bırakmaları ve temizlikçinin onu temizleyeceğini varsaymaları ne kadar kötü bir fikirmiş, değil mi yani?
<laughs> Evet yani.
Evet, dünyanın sonuna yol açmış.
Ya bu arada az önce ne dediğimi biliyor musun abi?
Evet yani.
Şu an dediğim şeyi fark ettim az önce. Dedim keşke Legends of Tomorrow biraz daha setup yapsalardı. Az önce Arrow ve Flash'la ilgili bunu dedim. Yani lan daha ne setup yap abi, yani fark ettiniz mi bilmiyorum da bu dizinin girişi 15 dakika falan sürdü ya.
Evet.
Çünkü niye 6 ay artı 5 dakikaya yani üst üste geldi zaman kendimden utandım şu an.
Evet, doğru.
Daha ne setup yapacaklarmış. Yok, iyi yapmışlar.
Abi daha ne setup hakikaten bu arada yani, bir de bir yandan ölümler, dirilimler vesaire, bunu gömdüğümüz dakikaları da <laughs> sana küçük flashbackler olarak sunmak isterim.
Evet.
Hatta
Oturup izleyelim bir ara istersen.
Aynen.
şu soruyu benim aklıma getirtiyor. Yani bu dizinin bu ilk bölümü, o başta karakterler hızlı hızlı tanıttı falan zaten. Acaba Arrow ve Flash'ı izlememiş bir insanın keyif alması mümkün mü acaba diye düşündürttü bana.
Yok ama yani zaten bu şey gibi bir şey değil. Yani Arrow izlemeyen bir insanın Flash'ın ilk bölümünden keyif alması mümkün. Yani Flash da Arrow'dan koptu sonuçta. Hani Grant Gustin'den önce orada karakterdi falan. Ama Flash Flash. Yani dolayısıyla sen Flash dizisinde başlamak için yeterli bir sebebin var. Çünkü Flash Flash yani, anladın mı?
Hı hı.
Ama yani bu dünya üzerine sen Profesör Atom, Captain Cold, Heatwave, White Canary, Hawkgirl ve Hawkman'in olduğu bir diziyi izlemek istiyorsan sen %99 Arrow ve Flash hayranısın zaten. Yani başka bir izah olmadığı için bence öyle ay ilk defa izleyenler de düşünmemeleri tatlı olmuş. Yani çünkü kim izliyor abi bunu? Yani ah ben Profesör Atom dizisi gelse de izlesem diye ölen var mıydı? Yoktu. Bence o yüzden.
Ama izlememiş adam evet keyif alabilir miydi? Belki de alabilirdi çünkü eğlenceli karakterler bir yandan ya.
Bence izlememiş adam keyif alamaz ama ben işte diyorum ki izlememiş adam izlemesin Legends of Tomorrow zaten. Yani bence çünkü yani şöyle bir durum var. Bu Arrow ve Flash, birincisi bu karakterlerin kendileri Arrow ve Flash'taki kontekstlerini bilmediğin zaman zaten kim bunlar oluyor? İkincisi de zaten bu karakterleri buraya koyuş şekilleri 6 ay, yani 3 ay o iki dizide setup yaptılar. Dolayısıyla zaten bu dizide her şeyi çok sarih bir şekilde bu bölümde anlatmış olsalar da dahi 3 aylık bir setup eksikliğim var zaten. Yani dolayısıyla yani bunların her biri tek tek kendisinden koptu geldi.
Doğru diyorsun.
Hı hı.
Okey. Neyse ama tabii yani biz izleyenler için hiçbir şey sündürmeyip dangır dungur olaya girmeleri çok iyi oldu.
Hı hı.
Yani hani bu işte Firestorm'u oluşturanlar kim? Nasıl birleşiyorlar bilmem ne.
Hı hı.
Bunların hiç orijinlerine girmedi yani.
Gir tabii canım yani.
Tek girdiği origin Vandal Savage'ın bilmem ne Horus'lu işte şey bunların oğlu çıkan herifin anlattığı küçücük hikaye.
Hawkeye, Hawkman'le Hawkgirl yani.
Ki onu o bölümlerde daha uzun uzun görmüştük. Burada da 3 dakika maksimum gördük yani.
Tabii burada recap yaptı yani.
Peki yine de şöyle bir şey olabilir mi acaba? Yani bu Legends of Tomorrow ekip olayı işte Avengers'ın yakaladığı ekip işinin başarılı olabileceğine dair bir fikrin üstüne çıkmış bir dizi olup acaba Avengers olmasaydı hiç olmayacak mıydı böyle bir dizi gibi bir soru getirtiyor benim aklıma.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Avengers olmasaydı olmaz olur muydu? Onun tahlilini yapmak zor. Çünkü süper kahramanlara neticede süper kahramanları bir araya getirme fikri Avengers'tan çıkmadı. Yani 1960'tan beri olan bir şey.
Muhakkak ama sinema perdesinde adam gibi işte X-Men'i saymazsak ki onlar sonuçta zaten ekipti falan. İlk bunlar yapmış oldu işte da, bağımsız olarak var olan karakterleri bir araya getirmek sinema perdesinde Avengers'da ilk defa yapıldı.
Hı hı.
Şimdi dizi içinde bunlar ilk defa yapmış oldu aslında.
Yani işte ama bence şöyle bir durum var. Legends of Tomorrow'da bence o mesele ya çünkü şöyle Avengers'ın eşsiz olmasını bir gişede 1,5 milyar dolar yani süpürmesinin sebebi ekibi bir araya getirdik değil. Yani adam dedi ki Iron Man var ya, o Iron Man evet çok cool. Thor var. Aa Thor iyiymiş. Kaptan Amerika. Aa ne güzel. Sonra ha bunları bir araya da getiriyorum dedi. Yani Hulk var bir de işte de. Yani o dört filmin filmi yaptı. Dört filmi yaptıktan sonra dört filmin ana karakteri dört ana karakterli bir filme geldi. Yani o eşsizdi.
Doğru.
Burada bu daha ziyade dört ana karakterli bir iş değil. Bu
Doğru, doğru.
Bu yan karakter.
daha ziyade ensemble bir iş. Yani Lost gibi düşün, anladın mı? Yani Lost'ta da öyledir ya.
Doğru.
Lost'ta 28 ana karakter yoktu. Lost'ta bir görece işte Jack vardı, Sawyer vardı, Locke vardı, Kate vardı. Sonra bir de diğerleri hani vardı, yan karakterler. Bu da biraz işte o okey yani bir Rip Hunter var. Belli ki o biraz daha ön planda. Çünkü Doctor Who çakması abimiz.
Hı hı.
Ondan sonra bir de işte ötekiler de eşit derecede ekip. İkinci başrolü paylaşıyorlar kendi aralarında.
Hı hı.
O sebepten ben bununla daha fazla farklı bir dinamik yakalanacağını düşünüyorum. Bir de tabii bu oyuncular Robert Downey Jr., Scarlett Johansson skalasında büyük Hollywood yıldızları olmadığı için şey gibi bir mecburiyet de hissetmeyecektir dizi. Aman ben bu bölüm kesinlikle mesela Sarah'ya cool bir an, cool bir şaka koyayım. İlla ki Heatwave bir espri yapsın. Çünkü yani Joss Whedon'ın öyle bir görevi de vardı sonuçta Avengers'ta yani. İlla ki Robert Downey'de, Chris Evans'ta, Chris Hemsworth'ta bir espri, bir cool an yapacak yani.
Hı hı hı.
Burada öyle bir şey de yok. Bence bazı bölümler bazılarını arka plana atarlar, bazılarını ön plana atarlar. Biraz daha denk gider yani.
Ki ilk bölüm içinde bence çok dengeli gitti dizi yani.
İlk bölüm dengeli gitti.
Ve hani şey ya hani işte Heatwave ve işte neydi?
Kaptan Cold.
Kaptan Cold geyikleri falan güzeldi. Heatwave'i ben burada yani işte daha önceki Flash'tekinden burada çok daha fazla eğlenerek izledim. Çünkü komik bir herif hakikaten.
Okey, ona gelelim. Şimdi 8 tane karakterimiz var. Şeyi saymazsak işte Kaptan neydi? Rip neydi?
Rip Hunter.
Rip Hunter'ı saymazsak.
Rip Hunter.
Ve de işte Gideon'ı da hadi saymayalım zaten. 8 tane işte süper güçlü karakterimiz var. Ya bazıları süper güçlü tabanca tutmak gibi <laughs> de olsa.
Hangisi favoriniz oldu bu bölümden? Yani geçmişleri biraz unutalım hadi. Hangisi gereksiz oldu belki, var mı eğer? Belki de yok gereksiz, bilmiyorum.
Benim heatwave abi. Çünkü yani barda çıkan kavgada sadece duvarda sandalye kırmak için sandalye kırdığı o an yani herifi aşırı sevmeme yetti.
Favori.
Çok eğlenceli. Belli ki onun kabız kabız şeye benziyor birazcık. Guardians of the Galaxy'deki Drax'a benziyor.
Drax'a benziyor.
O yüzden tip olarak da benziyor bu arada.
Ekibin öküzü yani o da.
Evet yani ekibin öküzü bence genelde eğlenceli oluyor abi.
Hı hı.
İşte Firefly'da da keza öyle bir karakter vardı falan.
Jane vardı orada.
Jane.
Gerçek hayatta da gerçi öyle bir herifmiş, hödükmüş Jane de.
Evet.
<laughs> Neyse.
Neyse yani hani benim en çok eğlendiğim o oldu. Bir de ben hani geçmişe dönük bakınca ben Atom'u seviyordum.
Hı hı.
Burada da sevmeye devam edeceğim muhtemelen. Onun dışındakiler şimdilik eğlence. Bir tek Hawkgirl'le Hawkman'e çok alışamadım ben öbür bölümlerde de.
Onlar biraz çünkü alelacele sokuşturup hemen yani şeyde Flash dizisinde soktular, çıkardılar, burada diziye bıraktılar falan.
Evet. Ya bu dizide muhtemelen kimyalarını bir süre sonra alışacağım gibi hissediyorum ama.
Bir de bence senin böyle bir biraz yadırgamanın sıkıntısı da birebir Flash bölümünde en son hangi muhabbet yapıyorlarsa Legends of Tomorrow'da o muhabbet yaparak başladılar.
Evet.
Ay işte geçmiş hayatımızda çok aşıktık. Ay ben bilmiyorum. Ay hatırlamıyor musun? Ay sen kimsin falan.
Hadi otel odasında kavga edelim'e dönen mi?
Ve kanatlarımızı açıp kavga edelim bu arada otel odasında.
Ha, ki sıçsın.
Uçabiliyoruz. Uçabiliyoruz. Ama otel odasında kavga edelim.
Yani masraf olacak biraz.
Ya vizyonsuzluk bu. Yani çünkü pencereden dışarı çık.
Vizyonsuz.
Git Chicago'da kavga et. Yani ne bileyim manzaralı bir yerde, ne otel odasında saçma sapan. Bir de hani şey de değil, anladın mı? Hani bir an sinirlen şeylerine yenildiler de kavga ediyor ya, planlayıp maç yapıyorlar yani. Bet oynuyorlar karşılıklı.
Senin Yiğitcan, senin favori karakterin ve de favori olmayan karakterin kim oldu?
Ya benim şu dakikaya kadar favori olmayan karakterim Sera. Çok yani dış kapının mandalı duruyor şu dakikaya kadar ve şeyden çok ürküyorum. Yani o saçma sapan Lazarus Pit buhranlarını getirirse ben çok yokum. Yani çünkü zaten Thea'dan çekiyorum onu Arrow'da her bölüm.
Hı hı.
Sera da yapmasın burada açıkçası. Ama yani şu ana kadar net bir favorim yok. Ama Rip Hunter biraz daha benim şu an ön planda. Yani daha özellikle onu Jason'a bağlamış işte çocuğuna ilk sahnede bağlayışları güzeldi bence.
Hmm.
Dolayısıyla biraz daha yani ilk sahnede Vandal Savage'ın zannettik ki işte sadece çok kötü bir adam olduğunu göstermek çocuk vurdurtuyorlar ama aslında Rip Hunter'ın çocuğuymuş. Her ne kadar o işte yani o Time Masters işte çocuk yapmaya çok tasvip etmiyor falan filan geyikleri. Ben yani Agent Carter'da da söyledim bu arada bunu, hani kötü organizasyondan sıkıldım konseylerden. Aynı zamanda da iyi ve kesinlikle mensuplarının çocuk yapmasına ve aşık olmasına izin vermeyen örgütlerden de çok sıkıldım. Artık bunlar...
Mesela Jedi Order.
Hayır, zaten Jedi Order diğerler hepsi ondan sonra ve ya Jedi Order kalsın, diğerleri de ya yeter artık yani bu kadar da şey.
<laughs>
Bakın sıkıntı çıkıyor, bir ders alın yani.
Evet yani çünkü illaki biri çüküne hakim olamıyor abi, yapmayın işte böyle kurallar koymayın.
Jedi Order da değil abi. Eskisi rahipler. Manastır.
Abi teşekkürler tarih dersi için, kurgusal şeydi.
Bu zaman efendileri falan mevzusuna bir dönelim. Şimdi o Arrow Flash dizisinden bildiğimiz bir şey değil. Bir anda löppedenek diye ortaya attılar. Ben kendim DC'ye pek hakim olmayan biri olarak DC'de bu zaman efendileri muhabbeti ne kadar var? Çünkü bilmiyorum. Çünkü bu bir de hani önemli bir şey gibi. Çünkü yani bütün evrenin kaderiyle ilgili kararlar falan falan veren bir konsey bu.
Tabii.
Hani bu kadar derinlik içermedikçe kepaze olarak gözükebilecek bir şeyi hızlı bir şekilde bize gösterip fazla alavere dalavereye sokuşturmadan işte sadece bu Kaptan Hunter'a bağlayabilmek adına gösterebilmiş olmaları sizi tatmin etti mi, yoksa hani DC evreniyle ilgili inanılmaz kapılar açabilecek bu şeyin daha çok işlenmesini görmek ister misiniz acaba? Ki belki de ileride göreceğiz bu arada.
Ya şimdi şöyle, DC'de bayağı bir geçmişi var Time Masters'ın. Rip Hunter'ın da öyle yani özellikle Convergence ve tabii ki Crisis on Infinite Earths eventlerinde Rip Hunter'ın bayağı yeri var. Çok da köklü bir karakter. Ben şahsen şöyle bir şey diyeyim yani Rip Hunter'ın niye dahil edildiğini anlıyorum. Time Masters'ın da niye dahil edilmek zorunda olduğunu anlıyorum. Çünkü Rip Hunter'dan bahsedip Time Masters'dan bahsetmemek hakikaten diziye Anakin diye bir karakter koyup ondan sonra Jedi Order yok diye davranmak gibi bir şey. Yani ama ben yine de bunu söylüyorum. Yani Arrow Flash evreni yani o DC'nin televizyon evreni yutamayacağı lokmayı ısırmasın. Yani çok büyük çünkü yani hep şöyle oluyor. Flash'e de zaman yolculuğu yaptırıyorlar. Yok Arrow'a da şunu yap. Bir noktadan sonra sen karakterlerin eline büyük kozlar, büyük kozmik güçler bir şeyler açarsan ben her çukkalanak konflikte sorarım yani bunu niye kullanmadınız, bunu niye değerlendirmediniz diye. Çünkü yani bir noktada mesela Arrow geldi Constantine'den işte bilmem neyi diriltti, ruh içine koydu falan.
Hı hı.
E madem Constantine senin telefon rehberinde var, ebe abi yani anladın mı? Hani öyle şeyleri çok bence şey yapmasın çünkü ok atan adamlar var bir dizide. Çok zorlamasınlar kendilerini öteki tarafta diye düşünüyorum.
Ya ben şimdilik keyifli gibi gözüküyor. İşte ne bileyim, Doctor Who kıvamında geçecekmiş gibi hissediyorum.
Çocuk Doctor Who'dan biliyoruz zaten.
Nasıl?
Çocuk Rip Hunter oynayan eleman Doctor'da oynadı bayağı.
Aa, ben bilmiyordum bunu bak.
Evet.
<laughs> Oradaki tecrübesini getirdi diyorsun.
Tabii bayağı.
<laughs>
Aynen.
Ona replik yazıp veriyorlar.
İngiliz İngiliz.
Ha ben biliyorum bu mevzuyu. <laughs>
Evet.
<laughs>
Yani karakterin Rip Hunter'ın kendisi Doctor Who'dan eski sanırım. Tam da tarihlerden emin olamayarak söylüyorum bunu ama ya tabii ki bu yani bu Rip, yani çocuğun da elemanın da oynayış biçimi ki bu arada kendisi Broadchurch diye bir dizide oynuyor. Bu vesilede de öveyim, izleyin. Ama yani elemanın da oynayış biçimi yani Doctor yani anladın mı?
Bayağı Doctor Who yani.
Onda bence kimse kendini kandırmıyordur herhalde şey Legends of Tomorrow cephesinde adam. Yani çünkü Doctor Who artı Avengers yapmaya çalışıyorlar.
Hakikaten öyle.
Evet.
Evet, iyi bir şey yaptın hani.
Yani şeyi o.
Diziyi Hollywood yapımcılarına satıyor olsaydık böyle satmıştık herhalde yani.
Evet. Aynen öyle.
Bu arada gemiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Burada küçük bir Flash spoiler'ı var. Bu Flash'ın son bölümünde en son Eobard Thawne geldiği zaman ben neredeyim diye Gideon'a soruyordu.
Evet.
Gideon where am I diye böyle bir ayrıntı da var. Bu Gideon o Gideon mı? Yani bunları bağlayacaklar mı? Paralel evrende acaba oradaki Eobard Thawne'da zaman yolculuğu yaparak mı oraya geldi falan gibi bir şeyim var şu anda.
Time Master mı diyorsun mesela Earth 2'nun Eobard'ı?
Evet, yani öyle bir hikaye var olabilir mi?
Olabilir yani ama Time Master'lara özgü bir şey mi? Neyse, onlar herhalde.
Yani Gideon belki de sadece geleceğin Siri'si gibi bir şey yani.
Belki de.
Bu da bir opsiyon.
Dizinin Doctor Who'yu hem hatırlatan, ben başka bir tane daha örnek vereceğim. Birazcık Stargate'i hatırlatan, bilmiyorum siz ikiniz izlediniz mi? Böyle farklı zamanlara gidip orada farklı birbirinden bağımsız serüvenler yaşama gibi bir kafası olacak gibi gözüküyor. Belli de olmaz. Belki bu 1975'e gitme olayı bu bölüme özgü bir şeydi. Ne diyorsunuz? Bu sizce devamı gelecek mi? Böyle insanlık tarihinden başka çağlara gidip gidip bir şeyler yapacaklar mı?
Yani vaat o yönde.
Hmm.
Hani çünkü Vandal Savage'ı Stalin'le gösterdiler, Kennedy'yle gösterdiler. Anladın mı? Yani <laughs> fotoğraflarda da böyle poz vermiş halim.
<laughs>
Zaten. Ama yani şey.
Bir tanesinde bayağı sırıtıyor.
Tabii tabii.
Evet, çekenin farkında gibi.
Evet.
<laughs>
Stalin'le pozdayız. Ya ama şimdi şöyle bir durum var. Yani herhalde bu dizinin temel vaadi bu olsa gerek. Yani yapmazsa ayıp olması beklenmez mi? Yani bu ne? Yani sen okey 75'e gittin. Ha ama sonra gitmedik bir yere. Okey yani <laughs> çok saçma. Ama benim demek istediğim şey, şimdi 1975 gittiler ya. O 1975 değildi çok. Yani anladın mı? Hani arkada jukebox'ta sen 70'lerin şarkısını çaldın diye önde kavga ettiğin adamlar bayağı şey yani normal adam. İşte
Evet, öyle aşırı
Evet ya, hakikaten hala Harley'ci falan filan ama yani doğru.
2016 adamı yani, evet aynen. Yani öyle çok da yani
Bar sahnesi özellikle hakikaten 75'i hiç yansıtmıyordu. Okul sahnelerinde <laughs> bu arada yani tek bir lecture room var ve kitaplar da tozlu bir şekilde orada duruyor.
evet. Tabii tabii.
O ayrı bir mevzuat. Ona hiç girmek istemiyorum yani.
açıkta durmasına rağmen.
O çok tırttı.
Tabii tabii binlerce yıllık kitaplar bayağı böyle anaokulu sınıfı gibi bir yerden aldı.
Aha.
Ondan sonra bir de üfledi üzerinden bir parmak toz kalktı. Yani nasıl bir...
Bir de içi resimli bayağı Milli Eğitim Bakanlığı hayat bilgisi kitabı yani. <laughs> Okulun bir tek girişi güzeldi abi. Orada böyle Afrikalı, Amerikalı abiler falan geçti böyle.
Evet işte iki tane aynen
İki funk müzik çaldı orada. Orada tav oldum da geri kalanını yapamamışlar.
iki tane çocuğa işte afro koymuşlar. İki tane çocuğa barış madalyonu taktırmışlar. İki tane çocuğa hip bir şey giydirmişler, pantolonu. Bitmiş. Ama şimdi şöyle bir durum var. Yani biz bu evrenin, bu yapım ekibinin yani bir Antik Mısır'a gittiğini gördük. Maşallah yani havuz gibiydi. Anladın mı böyle yani? Bir tane böyle havuzu boşaltmışlardı. İçine üç tane şey piramitten taş atmışlar gibi duruyor. Yani dolayısıyla bu daha eski zamanlara falan giderse çok çirkin durur. Yani bence çok da zorlamasın şansını. Okey böyle 70'ler, 60'lar, 80'ler falan diye bir takılsın yani. İnşallah da çok da fantastik şeylere gitmez. Çünkü yapamıyorlar yani.
Legends of Tomorrow dizisini izledik. Bu Flash ve Arrow dizisinden kopma, işte spin-off dedikleri bir türde bir dizi. O dizilerin karakterlerini alıp yeni bir dizi yapmışlar. Bilmeyenler için bunu bir kez daha tekrar etmiş oldum.
Siz nasıl buldunuz diziyi? Bundan sonrası için ne bekliyorsunuz? Güzelleşecek mi, kötüleşecek mi? Flash ve Arrow hakkında biz bu üçlünün aşağı yukarı ne düşündüğünü biliyorsunuz zaten artık. Bize bu konularda nasıl katılıyorsunuz? Legends of Tomorrow'a ileride biz sizce gömecek miyiz? Yoksa hoşumuza mı gidecek, söyleyecek miyiz güzel güzel şeyler? Bu konularda ne düşünüyorsunuz? Aşağı yazmayı unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi sitemizi ziyaret etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de beğendiyseniz videomuzu paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Öyle değil mi Can? Öyle değil mi Yiğitcan?
Evet, kesinlikle katılıyorum.